Arkadaşlar selamünaleyküm. Biraz komik fakat agresif bir konuyla videomuza başlıyoruz. Komedi diyorum çünkü duyunca siz de bana hak vereceksiniz. ABD Başkanı Biden Avrupa Haber Ajansı'na özel bir röportaj verdi ve dış politika konusunda açıklamalarda bulundu burada. Biden'ın yaptığı açıklamaları önce vereceğim, daha sonra da biz yorumumuzu ekleyeceğiz sevgili dostlar. Biden diyor ki Rusya Ukrayna'yı işgal etmeye başladıktan sonra ABD olarak Rusya'ya yaptırımlar getirirken ABD iç siyasetini asla düşünmedim. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali nedeniyle Avrupa'nın bir kaosa düşmesinden korktum dedi Biden. Devamında ise o zaman da söyledim. Ukrayna'ya yardım etmemek ve NATO'yu Ukrayna'ya yardım için organize etmemek çok daha maliyetli olurdu. Rusya'nın hareketleri karşısında bir şeyler yapmamak çok daha kötü sonuçlar doğururdu. Bütün bunları yaparken benzin istasyonlarında fiyatların artacağını ve iç siyasette risk aldığımı biliyordum. Ben ABD başkanıyım. Bu mesele benim siyaseten sağ kalmamla ilgili değildi. Bu konuda şaka yapmıyorum. NATO'nun en güçlü ülkesi olarak bizim bir araya getirdiğimiz bu örgütsel yapı, yani NATO, Rusya bir yerleri işgal etmek için sınıra 100 bin askerle ilerlerken, bütün bir halkın kültürünü silmeye çalışırken ABD ve NATO kalkıp geri çekilseydi ne olurdu? Avrupa müthiş bir kaosun içine girecekti ve işte ben bundan korktum. Rusya Belarus'ta olduğu gibi Polonya, Çekya ve NATO'nun tüm üyelerine nüfuz etme girişiminde bulunuyor. Bakın bir örnek size. Putin, Ukrayna'nın NATO'ya girmesini önlemek için Ukrayna'ya girdiğini ifade etti. Ve bir nevi NATO'nun Finlandiyalılaşmamasını istedi. Buraya bir parantez açayım hemen bakın dostlar. Bunu neden söylüyor? Çünkü bildiğiniz gibi Finlandiya NATO'ya dahil olmadan önce İsveç'le beraber NATO ve Rusya konusunda bu iki ülke tarafsızlığını yıllar önce bir anlaşmayla ilan etmişti. Bu nedenle Rusya'nın NATO'yu Finlandiya gibi Ukrayna konusunda tarafsız olmaya davet ettiğini söylüyor Biden. Devam edelim. Ancak biz NATO'yu Finlandiya'ya benzetmedik. Finlandiya'yı NATO'laştırdık diyerek bir kahkaha atıyor burada sevgili dostlar. Ve yaptığımız hareketle Çin'e karşı Tayvan mesajı ve Kuzey Kore'ye karşı da füze denemeleri baskılamak için bir mesaj vermiş olduk dedi Biden. Bakın sevgili dostlar, yorumumuza geçmeden önce baştan belirteyim. Bu kanalı tanıyanlar bilir. Bu kanal ABD ve Rusya'yı emperyalizm konusunda asla birbirinden ayırmaz. İkisi de ellerinden gelse Türk ve İslam alemini yok etmenin keyfini çıkaracak birer millettir. Ancak böyle bir cesaretleri olmadığı için bunu yapamıyorlar. Bunu baştan belirteyim.
Şimdi derin mevzunun yorumuna gelebiliriz. İyi de Biden efendi adama sormazlar mı? Kiev eski Rus İmparatorluğu'nun başkentiydi. Donbas bölgesinde Ruslar yaşıyordu. Referandumla da Ukrayna'nın kendilerine zulmettiğini belirterek Rusya'ya bağlanmak istiyorlardı. Türk devletleri nasıl Karabağ'da, Kıbrıs'ta, Türkmen elinde Türk soydaşlarını koruyup kolluyorsa Rusya da bunu Osetya'da ve Donbas bölgesinde isteyebilirdi, değil mi? Siz niye karışıyorsunuz bunlara? Bu kadar Rus ve Ukrayna'nın ölümü size zevk mi veriyor? Ve 2023'ün başından itibaren kaç ABD'li enerji şirketinin Ukrayna'da, kaç petrol ve doğalgaz rafinelerinin yönetimine ABD'li şirketler geçti diye sormazlar mı adama? Avrupa'nın kaosa sürüklenmesinden korktum diyorsun. Nasıl bir kaos bu? Rusya enerji satıp para kazandığı Avrupa'yı işgal mi edecekti? Enerji ve gıda krizine soktuğunuz Avrupa'da ve dünyanın diğer bölgelerinde zaten bir kaos yaratmadınız mı? Kendi kaya gazınızı LNG'ye çevirip Avrupa'ya satmak için kuzey akım enerji hatlarını havaya uçurmadınız mı? Şimdi kaostan korktum deyince gerçekleri de konuşmak gerekiyor değil mi sevgili dostlar? Dünyada kaç ülke ya da kaç insan ABD'nin Pasifik ötesinden gelip gerçekten iyilik yapmak için bu bölgeye silah yığdığını düşünüyor, hiç merak ettiniz mi? Maşalar, kuklalar ve manda devletler hariç kimse ABD'nin tek dünya liderliği ve ben dünyanın jandarmasıyım, hatta efendisiyim tiyatrosunu oynamak ve sadece kendi menfaatleri için istediği yerleri bile isteye kaosa sürüklediğini bilir. Ve biz doğruları söyleyince milyonlarca ölüme neden olan bu ABD değil, biz diktatör oluyoruz nedense, değil mi sevgili dostlar? Şimdi yorum sizde. Soruyorum, bu Biden efendi ve ülkesi ve ABD dünyada kaoslardan korkan bir sevgi pıtırcığı mı gerçekten? Siz yorumlarınızı yazarken biz de başka bir konuya geçebiliriz artık. Bu arada bu sevgi pıtırcığı ABD Ukrayna'dan Rusya'nın içlerine saldırmayacağına dair söz aldığını iddia ederek Ukrayna'ya F-16 savaş jeti vereceklerini açıkladı bakın. Ve ABD Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Victoria Nuland, ABD Ukrayna'nın Kırım'daki bölgelere yönelik saldırılarını destekliyor açıklaması yaptı. Ve dünyanın diğer büyük fitnecisi ve işgalcisi İngiltere'nin Dışişleri Bakanı James, Ukrayna'nın sınırları ötesine operasyon yapma hakkı olduğunu açıkladı. Bakın buraya dikkat edin. Şimdi size net bir şey ifade ederek bu konuyu kapatacağım. Rusya-Ukrayna meselesinde bugünlerin kötü günler olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle yanılıyorsunuz sevgili dostlar. ABD'nin ve Avrupa'nın Ukrayna'ya savaş jeti vererek Kırım'a ve Donbas bölgesine operasyonlar yapması için yeşil ışık yakması demek, Rusya için toprak bütünlüğüne müdahale ve kırmızı çizginin aşılması olarak açıklandığı Rusya tarafından.
Yanı başımızda gelişecek olan bu olayların Türkiye'den bağımsız olduğunu düşünmek ve bugünlerin kötü olduğunu düşünmek dış politikada saflığın ta kendisidir. Kör olmayan ve az da olsa strateji bilen birisi ABD'nin ve Avrupa'nın Ukrayna'yı uçak, hava savunma sistemi, tank ve orta menzilli füzeler vererek Kırım'a ve Donbas bölgesine bir müdahaleye hazırladığını görür sevgili dostlar. Umarım ne demek istediğim anlaşılmıştır. Yani çok daha kötüsü geliyor maalesef. Bugün yeni videomuza komedi açıklamalarla başladık. Bari komedi açıklamalarla ve yayınlarla devam edelim. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi NATO tarihinin en büyük hava tatbikatı 12 Haziran'dan itibaren Avrupa'da 25 ülkenin katılımıyla ve Almanya'nın ev sahipliğiyle başlıyor. Bu tatbikata yaklaşık 250 savaş uçağı ve 10.000'den fazla personel katılacak. Tatbikatın amacını da anladınız sanırım. Videonun başından beri anlatmaya çalıştığımız en kötü senaryoya hazırlık için yapılıyor ve tatbikat hani bir türlü Türkiye için harekete geçirilmeyen şu meşhur 5. maddenin yardım senaryosuna göre modellenecek bu tatbikat. Türkiye takdir edersiniz ki NATO'nun en güçlü ikinci ordusu olarak tabii ki bu tatbikatta yerini alıyor. Hatta diğer tatbikata katılan üyelerin birçoğundan farklı olarak Türkiye bu tatbikata hem hava kuvvetleri hem de donanmasıyla beraber katılıyor. Bunu da artı bir not olarak ekleyelim buraya. Şimdi ABD'nin Almanya Büyükelçisi'nin bu tatbikatla ilgili yaptığı açıklamaya bakalım önce. Büyükelçi Gutmann diyor ki Putin'in Ukrayna'ya karşı acımasız savaşı karşısında bu tür bir eğitim her zamankinden daha önemli dedi ABD'li Büyükelçi. Şimdi Yunan medyasında komedi diyebileceğimiz bir haber çıktı bugün ve bu tatbikata dair. Bakın ne diyor Yunanlı gazete. Bu tatbikat ilk planlanırken Almanlara Yunanistan'ı davet etmeyi unuttuklarını hatırlatınca ancak o zaman biz bu tatbikata davet edildik diyor Yunanlı gazete. Gerçekten de Yunanistan ilk katılımcı ülkeler listesinde yoktu sevgili dostlar. Listeye sonradan dahil edildi. NATO uçaklarını en çok düşürme rekorunu elinde tutan Yunanistan'ın bilinçli olarak uyanana kadar davet edilmediği kanısındayım bakın. Bu tatbikatı düzenleyenler böylelikle tatbikatın daha güvenli olacağını düşünmüş olabilirler. Şaka bir yana Yunanistan'ın düştüğü bu durum komediden başka bir şey değildir. Ve böyle bir ülkeyi dünyanın en iyi pilotlarına sahip şanlı Türk devletiyle rakip ya da bir tutmaları kadar ilginç bir konu da yoktur sanırım. Ancak rahat durmuyorlar sevgili dostlar. Türkiye'yi Rusya ile bir çatışma ortamına sokamayanlar NATO'yu olaya bulaştırmaya, dolayısıyla Türk ordusunu bu şekilde olaya dahil etmeye çalışıyorlar. Uydurma derin mevzu diyenler var biliyorum. İşte onlar için bir açıklama. İyi dinlesinler onlar burayı.
NATO'nun eski genel sekreteri Rasmussen'i yaşı müsait olanlar tanıyacaktır. Bu adam bugün öyle açıklamalar yaptı ki akıllara ziyan sevgili dostlar. Bakın ne diyor. NATO'nun Vilnius'taki zirvesinde ABD'nin de aralarında bulunduğu NATO'nun üye devletleri Ukrayna'ya güvenlik garantisi verme noktasında anlaşmaya varamazlarsa eğer bazı NATO üye ülkeleri Ukrayna'ya gönüllü asker gönderebilir açıklaması yaptı Rasmussen ve Polonya'yı işaret etti. Yalnız bakın konuşmada şifreler var, dikkat edin şimdi. ABD'nin ya da İngiltere'nin değil, NATO'nun Ukrayna'ya güvenlik garantisi vermesini istiyorlar. Biz neden Ukrayna'ya güvenlik garantisi verelim ki, değil mi? Ayrıca bakın ne diyor? Ukrayna NATO toplantısında istediğini alamazsa Polonyalıların ciddi şekilde Ukrayna topraklarına gireceklerini düşünüyorum ve Baltık ülkelerinden Polonya'yı takip edenler olacaktır diyor Rasmussen. Bakın temenni şeklinde konuşuyorlar sevgili dostlar. Girecek demiyor. Girse iyi olur diyor ve arkası böylelikle gelecek diyor. Ne demek bu? Ne demek söyleyeyim bakın. NATO'nun dolayısıyla Türkiye'nin dahil olacağı bir 3. Dünya Savaşı demek bu sevgili dostlar. Ve plan şu. Ukrayna Kırım'a girsin, Polonya ve ardından NATO Ukrayna'nın boş bıraktığı arka planı kontrol etsin. Rusya karşılık verirse NATO olaya dahil olsun. Söylemesi ne kadar basit değil mi sevgili dostlar? Ancak bu bakın en kötü senaryonun tam olarak başlangıcı ve Türkiye kesinlikle elinde bu konuyla ilgili sadece veto oy hakkını taşımalıdır ve selam. Bu bölgede karışıklık Pasifik ötesinden ABD'yi belki yakmaz ama bizim başımızı büyük belaya sokar. Umarım meselenin özünü anlatabilmişimdir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız videolarımızı beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.